Muhtar, bu ev sahipleri kim?
Valla orası çok tehlikeli ha.
Evlerin üstü onlar eski ahırlar olduğu için düşersiniz.
Benim burada su depom var idiler. İçinde dolu suydu. Almışlar götürmüşler. Bu da ayak izleri. Arabayı getirmiş buraya yanaştırmışlar. Benim bütün malzemelerimi götürmüşler burada da. Suyu da boşaltmış, dolu suydu. Suyu boşaltmışlar, almış götürmüşler. O benim su da 3 ton, 4 tonluk bir depoydu, su deposu. O burada alıp götürmüşler, arabana çalmışlar götürmüşler.
Bu tarafa gitmemişler. Dün geceki demirlerin
Zaten zengin adam hırsızlık yapar.
Kış şartları ve suyun olmaması nedeniyle her sene biz Iğdır merkeze iniyoruz. Bu sene de işte kar yağdığında köylülerimiz Iğdır'a inince bizim burada tarım aletleri, hayvan içme suları için yaptığımız tekneler, variller, hepsi burada inşaat malzemeleri, demir kısmı, tahta hepsi gelip çalmışlar. Dün akşam Suveren Karakolu'nda bir kısmı yakalanmış. Yakalanıp tespit edilip bize haber verdiler. Biz gelip tespit yapıldık. Zararımız çok. Özellikle tarım aletlerimiz çalınmış. Bayağı zararımız var. İşte biz bunu güvenlik güçleri inşallah bizim mağduriyetimizi anlarlar, şey yaparlar. Daha derinleştirip çalınan malzemelerimizi bulurlar. Biz de mağduriyetimiz giderilir. Bir daha da bu olaylar inşallah olmaz.
Gündüz yapsın. Sen bu hurda
Köyümüzün su depolarını, hayvan sulama bidonlarını çalmaktadırlar. Köyümüzün bu durumda çok büyük bir maddi sıkıntısı yaşandı. Zaten geçimimiz bu su nedeniyle bunlarla karşılanıyorduk. Suyumuz olmadığı için bu fırsatçılık bildiğinden dolayı köyün kapı önlerinde hepsini götürmektedirler. Büyük bir zarardayız.
Ya tamam kapı kapı abi hacı na rubar kire coka hey neyse.